Evet arkadaşlar, şu an Kahramanmaraş İstiklal Spor'umuzun, spor kulübümüzün antrenman sahasındayız. Öncelikle sezonda başarılar diliyoruz. İyi bir hazırlık dönemi geçirdiğini takip ettik. Buradan hem teknik ekipten hem diğer arkadaşlarımızdan. Bildiğiniz gibi geçen sene takımımız Bal Ligi'ne çıktı. Bu sene Bal Ligi'nde oynuyor. Pazar günü de ilk maçlar başlıyor. Bugün de onlara moral motivasyon vermek için, çalışmaları yerinde görmek için antrenmanları izlemeye geldik. Ben hem hocamız hem teknik ekibi hem de tüm futbolcu kardeşlerimize başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir sezon geçirilir ve bir üst lige inşallah çıkarız diye ümit ediyoruz. Hepsine başarılar diliyorum. Ümit ediyorum. İnşallah Kahramanmaraş'ımızda futbol kulübümüz inşallah çok hak ettiği yere gelir, birinciliğe çıkar diye ümit ediyoruz. Onun için gayret ediyoruz. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Ben her iki takımımıza da başarılar diliyorum. Maraş'ta bu potansiyel var, bu kapasite var. İnşallah takımlarımızın ben birincilikte oynamasını arzu ediyorum. Onun için destekliyoruz ve gayret ediyoruz. Bir de tabii futbol altyapımızı da güçlendiriyoruz. Burada da iki stadyumumuz var bildiğiniz gibi.
Evet.
Bu stadyumlarımız mevcut futbol oynanma standartlarını karşılamadığı için dönüşüm gerekiyor. Burada da Gençlik Spor Bakanlığımızın da desteğiyle biz mevcut şehrimiz içindeki 12 Şubat stadyumumuzun dönüşümünü diğer stadyumumuzun da spor kompleksi olarak düzenlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Orada şu an ihale süreci başladı, öyle tahmin ediyorum ki Kasım ayının ilk haftalarında ihale yapılmış olacak. Bu ihale yapıldığında inşallah en geç 1-2 yıllık bir süre içerisinde de 1-1,5 yıllık içerisinde yeni stadyumumuz bitmiş olacak ve şehrimizde takımlarımızın oynayacağı bir stadyuma kavuşmuş olacağız. Orada sadece bir stadyum da yok. Aynı zamanda bir olimpik yüzme havuzu, İl Spor Müdürlüğümüzün binası, sosyal tesisler, bireysel spor alanları gibi çok farklı spor alanları olacak inşallah. Bu da şehrimizin spor altyapısının güçlenmesi ve sporumuzun güçlenmesi için ciddi manada katkı sağlayacağını düşünüyorum. Tekrar sezona katılan iki takımımıza da buradan başarılar diliyorum. İnşallah şehrimizin en az 100 yıllık spor ihtiyacını hem stadyum hem diğer alanlar ihtiyacını inşallah karşılayacak çok güzel bir alan alacağını buradan ifade etmek istiyorum. Şehrimize de şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.